Şekerden uzak durmak gerekiyor ama hareketsiz kalınca böyle vücut da şeker istiyor. Özellikle havalar soğuduğunda. Şimdi Ege peynir tatlısı aldım. Tarife göre 4,5 su bardağı yani 800 gram şeker diyor. Ve 1 litre su 5 su bardağı. Yani 5 su bardağı su 1 litreymiş. Tabii bu bardağın ölçüsüne göre değişir. Geniş bir tencereye şekeri, suyu katın ve şurup olunca tatlıları içine atın. 15-20 dakika kısık ateşte kaynatın diyor. Soğuduktan sonra tahin, kaymak, hindistan cevizi veya dondurmayla süsleyerek servis yapın diyor. Şimdi bana 4,5 su bardağı şeker çok geldi. O yüzden 3 su bardağı ekledim. Şimdi peynirleri atıyorum. Bu donmayan bir şerbet sanırım ama aroma olması için bir tane limon ve şöyle evde karanfil vardı. Aslında çubuk tarçın aradım ama bulamadım. Sanırım kalmamış. Şöyle bolca da karanfil atıyorum. Karanfil çok güzel bir mikrop öldürücü. Et sularında da kullanılıyor. Limon veya soğanın etli kısmına karanfilleri geçirerek, sabitleyerek et sularında kullanabiliriz. Şimdi ocağın altını kısıyorum ve tatlıların olmasını bekliyorum.